Selamünaleyküm. Tapta Akali oynuyoruz. Karşımızda illaoi var. Ya oyun şampiyon seçim ekranında gitti.
Savaş çok kanlı.
Niye öyle oldu bilmiyorum.
Ben temiz çalışırım.
Hatta rünü de yanlış girdik. Yenilmezli rün girecektim ben. Tapta oynarken genelde yenilmezli rün giriyorum. Mid'de oynarken elektrik ver giriyorum. Allah'tan bir önceki oyunumda elektrik verle oynamışım. Herhalde eni oyunu işte oradan kaldı. Öyle olunca sıkıntı yaşamadık. Yani elektrik ver de oynanıyor.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ama yenilmez girsek bir tık daha iyi olurdu. Çünkü şu Vadi Yaranlı bir build var. Onu yapacaktım. Bu arada kaydı da başlatmayı unutmuşuz. Zaten başlangıç bir tık kötü geçti bizim için.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Şöyle çektirmeyelim kendimizi. Gidip vursak mı? Vurabiliriz. Tamam, yeterli. Ya tapta ben bu Akali ile verim alamıyorum ya. Genelde tapta oynamıyorum. Bir tane de tapta videomuz olsun diye çekmek istedim ama bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Yolumu kendim açacağım.
Sanki tapta çok iyi olmuyor gibi. Şöyle son dakika gideceğim. W'm geldiği için öyle yaptım. Tamam, güzel. Ya kötü bir başlangıç yaptık. Biraz gank falan yedik. Biraz baitlendik. Kule altında falan filan derken keşke oraları da çekebilseydim. Olmazsa oyun tekrarından bakayım. Becerebilirsem oyun tekrarından koymaya çalışırım.
Buradayım.
Tamam, gidelim. Bu arada şu an saat gece on iki buçuk. Normalde uyumam lazım.
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Sabah çünkü çok erken kalkıyorum. beş, beş buçuk dedi mi kalkmam gerekiyor. Çünkü yaz günü havalar sıcak. Hayvanları hemen çıkarmam gerekiyor. Eğer öğlen sıcağına kalırsak hayvan yayılmıyor. Konuşacağız diye
Eski usuller işe yaramaz.
gidelim mi? Ya Diana, demin de senin yüzünden öldük.
Hedef bulundu ve yok edildi.
Yok ya. Burada ölürüm ben. Hatta yine öleceğiz herhalde de. Allah'tan illaoi beni bıraktı. Diana'nın peşinden gitti. Şöyle çıkarım ben buradan. Tamam. Ya böyle sizde de oluyordur.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Ya girmek, girmemeniz gerekiyor biliyorsunuz. Ama takım arkadaşınız girdiği için ya şimdi bu bana söver takip etmedi diye, diye düşünerek giriyorsunuz. Yine deminki gibi aynı bait'i yedi. Biraz sakin olsak ben zaten keserim diye düşünüyorum. Ve şu an zaten önümüzde.
Vermeliydim. En güzeli de bu.
Yani item olarak zaten önümüzde. Farm olarak da önümüzdeymiş. Plate de aldı galiba. Bakalım. Aynen, iki tane de plate almış. Biraz daha sakin oynamamız gerekiyor.
Kaçmalıydı.
Şimdi sabah beş, beş buçukta çıkıyorum. dokuz, dokuz buçuk gibi hayvanları geri getiriyorum. Ondan sonra sağımımız var. Sağımdan sonra peynir yapımı. Bu sefer erken kullanmadı. Buradan çıkalım. Çok hasar yiyeceğiz. Kolları dojlayalım. Ya şimdi kule altı bak minyon kaybetmek zorunda kalıyoruz. Keşke denemeseydim. Tamam, bunu da dojladık. Ultim geliyor yalnız. Oo. Yok ya. Ben ölürüm bir de şimdi burada. Aynen. Talon geldi, inşallah keser onu. Asist de gelir. Ha, gelmedi. Büyü direnci ayakkabısı almış. Farmda önümüzde. Bayağı önümüzde.
Kurtuluşunuz yok.
Tabii oyun başında bir tık üstünlüğü verdik. Ya tapta bir de Akali oyuna çok etki edemiyor. Biraz geride kalıyor. Mesela bot çok uzak, mid uzak gibi geliyor.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Öyle olunca oyuna etkiniz düşüyor. Burada da top lane şampiyonuyla baş başa kaldığınız zaman bir yerden sonra dediğim gibi pasif kalıyorsunuz.
Kama mı kunay mı? Keyfime kalmış.
Denemiş olduk ya. Kötü bir oyun olursa da olmuyormuş deriz. Ejder alıyorlar. Yani oralara falan şimdi midde olsam hemen takip ederdim, giderdim ama her E tuttuğunda atlamamak lazımmış.
Beni durduramazlar.
Ve demin bir tık daha dikkatli oynasaydık, orada kill vermeseydik aslında şöyle üstünlüğü alıyor gibiydik ama yine verdik üstünlüğü.
Büyü çelik daha
Şu an bizi çok rahat zorlanmadan keser. Ya oyun ama bu böyle olmasın ama ya. Ya bu aralar çok sık oyun gidiyor böyle.
olmak lazım.
Hem minyon kaybettik hem hasar yedik.
Değil. Önemli olan
Hem kulemiz de gidecek. Diana geliyor. Şöyle baitlesek mi? Biraz bir tık bekleseydim beni Diana. Ama Talon çıkman lazım oradan. Buraya yapacağımız hiçbir şey yok ki. Şöyle üzerine atlamamı istiyordu ama dikkatli oynayacağım.
görseler ne olacak?
Yok ya, hiçbir şey yapılmıyor.
E dönsün. Tamam. Yok. Ya ultiyle belki alır çıkarım dedim ama mümkün değil. Orada ulti hasarını yedirtmek için beklesek ölürdük.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Ya şu an dikkatli de oynuyorum ama yok. İşte top lane'de bu yüzden olmuyor. Ya biraz da gerçi oyun başı kötü bir başlangıç yaptık. Onun da etkisi var. Çok da çok ağladık gibi oldu bu, bu oyunda da. Yapabileceğim hiçbir şey yok ama.
Hiç bana göre değil.
Böyle ufak ufak baitlesek. Tamam, en azından Miss Fortune'a iki tane kill aldırtmış olduk.
Varsa benden korkarlar.
Evet, iyi tarafından bakalım. Şöyle base'den hızlı çıkabiliyorsunuz canınız dolarken.
Yöntemi. İstiyorlarsa denesinler.
Şimdi burayı ittik. Burada çok fazla oyalanmayalım. Biraz takıma gidelim. Top lane itili durmazsa karşıda illaoi olduğu için hızlı bir şekilde kulelerinizi açabilir.
Kimse hepsini koruyamaz.
O yüzden orayı bir tık ittim.
Ben temiz çalışırım.
Burayı da alacaklar. Şöyle mele mi yaklaşsak?
Arkanı kolla.
Tristana çok kasmış. Hiç bakmadık Tristana'ya. O şekilde girilmezmiş onlara. Biraz sıkıcı bir video olabilir. Ama yükleyeceğim. Çünkü başka şansım yok. Çekecek vaktim de yok. Haftada bir iki gün anca oynayabiliyoruz.
Arkadaş edin.
Bu hafta hiç oynayamadık. Çünkü bu hafta tam harman zamanı, işlerimiz var. Buradan çıkalım. Arpa almaya gittim. Arpa aldım, getirdim. Bir buçuk ton arpa indirdim bugün. Bugün zaten yorgunum.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Bu beni kovalıyor da yakalayamazsın ki. Ya ulti atar yine kaçarım. En azından bir tık vakit kaybetti. Bizimkiler gelir belki diye oyalıyorum ama yok. Şu an bizimkilerin gelebilecek bir pozisyonları da yok.
Yolumu kendim açacağım.
Ya E tutturuyorum ama atlamaya gerçekten yok, mümkün değil, atlayamam. Yani zor bela kestik adamı. Ya Morello'nun alt parçası alınabilir ama yok ya, o da hasarımızı çok düşürecek.
Bundan sonra kimseden emir memir alma.
Karşıda Tristana falan da çok kasmış. Bir tık daha hasar odaklı gitmem gerekiyor.
Yazılanlar yeni mantram olacak.
Şöyle yetiştim bence oraya.
Çevik.
Sıçra atalım mı? Atalım ya.
Hiç şansın yok.
Yani atmadan da kesebilirdik de uğraşmak istemedim. Fırsatını bulmuşken böyle killleri değerlendirmek lazım. Ultimiz gelir zaten. Illaoi bu arada orayı zorlayacak. Ben burayı bırakıp buraya gideyim hemen.
Eski usuller işe yaramaz.
Tam takım orayı kapattı. Şuradan bir tık itelim. İtemi bitirelim. dokuz yüz gold lazım.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Bot kuleye vurulmamış bile daha hiç. Bir defa ben vurdum şimdi. Bir de alırsak ama alamayacağız.
Kimseye hesap vermiyorum.
Tristana geldi.
En güzeli de bu zaten.
Ya Tristana'ya atlasak ama demin iki vurunca bir korktum. Normalde ben bu pozisyonda direkt atlardım ama demin adam bize iki vurdu. Zhonya falan mı alsak? Bu oyun ne yapılabilir bilmiyorum. Yani tapa akali alınmayabilirdi mesela.
Ketmek benim işim.
Kaçarım ki. Kesmeye deneyelim mi? Yok ya, çok zor ya.
Kurtuluşunu...
Belki Diana keser onu. Ultim varsa at.
Keyfime kalmış.
Tapa akali aldığım için bir tık tank eksikliğini hissediyoruz.
Hedefimde o.
Normalde bu maça akali alınmaması lazımdı.
Beni durduramaz.
Böyle eniye gitsek.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Rakibin dördüncü ejderi olacak. Ejderi vermesek iyi olur. Bir de şuraya görüş atalım.
Bu kadar yeter.
Yani kazanma şansımız hala var.
İnşallah keyif almışsınızdır. Bilmiyorum. Bunu editlerken bakacağız. Şu an nasıl bir şey oldu ben de bilmiyorum. Bazı yerleri çekemedik. Çektiğimiz yerler kısmen içimize sindiği yerler oldu.
Da benden korkmuyor.
Sinmediği yerler oldu. Şöyle Tristana'ya artık gidebiliriz. Rabadon falan bitti. Şu an üçten bitirdik. Bir tanesi Rabadon. A P'miz iyi durumda.
İstiyorlarsa denesinler.
İyi hasarlar çıkarırız şu an. Ama saatten dolayı mıdır nedir? İnsanın böyle morali modu düşebiliyor. Şu an böyle konuşmaya pek halim yok.
Arkadaş edinmeye gelmiyor.
Şu an direkt uyumak istiyorum da. Şu maçı bitirelim. Maç da bayağı uzadı. otuz beş dakika oldu. Saat bire geliyor. Hem artık biraz uyumam lazım yani. Buraya girdim. Şöyle çıkalım oradan. Daha fazla ben oraya bir şey yapamam. Sadece uzaktan şöyle baitleyebilirim.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Bu kadar. Yani base attım. Geldim. Yetişecek gibiyim oraya. Talon biraz orada oyalarsa aslında. Ama
Ben Kinko'nun yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
bari ejderi alalım.
Yolum...
Şuraya pusalım diyor. Pusalım. Yine de Aloy'ya bakarsak skor olarak ondan daha önde gibiyim. Ama her şey tabi skor da değil.
Bundan sonra kimse memnun
İster istemez o biraz tanklığı var. Tanklıyor. Yine kule açıyor hızlı. O yüzden benden şu an daha etkili oyunda. Yanına iki kişi gittiğiniz zaman, iki üç kişi gittiğiniz zaman zaten mutlaka birini kesiyor.
Eski usuller işe yaramaz.
Farmda da önündeyiz.
Meditasyonla falan işim olmaz.
E yine de baskın ya. O yüzden topta tank karakter olması gerekiyor. Şurayı aslında kimse burada değil. Şurayı hızlıca açabilirsek takıma gold yönünden de bir faydamız olur. Tamam. Güzel.
Kimseye sır vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Hemen gidelim buradan. Bunlar buraya gelecek ama ben burayı çok zor tutmam.
Ben yalnız çalışırım daha.
Yani takımın şu an gelmesi lazım.
Sorunları yok etmek benim işim.
Tamam, güzel. Sadece Tristan hayatta.
Tamam, bu
Baron çıkacak. Baron'u aldılar.
bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Yetişemedik. Oraya girelim ama yok ya. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah keyifli bir oyun olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.